İstersen ben de kırmızı sivit giyeyim.
Giy.
Giyeyim mi?
Hadi giy. Ya of, sen daha güzel oldun. Şey giyeceksin sandım. Polar olanı. Ha, bu o mu?
Polar mı? İşte. Arkadaşlar çift tıklayın. Çift tıklayın hadi oğlum. 40 saniye iki katı.
Arkadaşlar, Biz bu pijamaları ESY2'nin erkek bölümünden aldık. Bunlar pijama takımıydı ama biz yine de aldık. Dur bekle.
Hangimiz Alp, hangimiz Zeyno? Hadi bilin.